Eşimin çalıştığı fabrikada işler azaldığı için paralı çıkış verileceği söyleniyor. Bu parayı fabrika kendi teklif ediyor işçi istemeden. Eşime işten çıkması için para teklif etseler bunu alması helal midir?
Tabii ki yani onların kendi gönül rızasıyla verdiği bir şeyse aslında şöyle bir şey, mecbur değiller ama size bir iş istihdamı da veremiyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı da mağdur olmamayı, bir daha iş bulabilmek, o zaman zarfında mağduriyeti gidermek için işverenin böyle bir teklifte bulunması işveren için hakikaten tebrik edilmesi, övgüye layık olan bir ameliyedir.
Evet. Mağdur etmemeye çalışıyor.
Ama tabii bunu bir de bazen şöyle olabiliyor. İşçinin mer'i mahkemelerden istifade ederek, mer'i kanunlardan istifade ederek işverene zulüm yapma ihtimali var. Bu zulmü yapmasın diye veriliyorsa bu da tabii farklı bir meseledir.
Hı hı.
Yani sen işte işveren veriyor ama niye veriyor? Senin şerrinden emin olmak için.
Hı.
Sen mer'i kanunlardan istifade ederek işverene zulmedeceksin, zalimlik yapacaksın.
Evet.
Bunu yapma diye bunu veriyorsa o zaman niyet burada değişmiştir. Veren açısından defil musibe, alan açısından rüşvet olacaktır. Ama hiç böyle bir şey yok. Yani işçi işverene böyle bir zulüm yapmayacak. Böyle bir algı da yoktur. İşveren sadece kendi inisiyatifiyle, yani ben artık bu işe devam ettiremiyorum veya bu kadar işçiye istihdam sağlayamıyorum.
Hı.
Size belli bir rakam veriyorum. Bu zaman zarfında siz kendinize bir iş bulun. Bu iş bulma zaman zarfında da çorbanızda benim de bir tuzum olsun şeklinde ise bu bir hediyedir. Hiçbir sıkıntı da yoktur.
Evet hocam.